Evet, soğuk kış gecelerinde atlarımızı gece yemliyoruz üşümesinler diye. Sonra da bu ses eşliğinde oturup zaman geçiriyoruz. Mestan'la Minnoş da geldiler. Elimde bir şey var. Kokusunu aldılar tabi. Acaba ney? Acaba ney? Al bakalım Minnoş çavuş. <laughs> Minnoş aldı kaçırdı. Mestan sana da vereyim. Mestan gel. Mestan al. Oğlum yavaş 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 parmağımı yiyeceksin. Minnoş gel. Ya Mestan yavaş. At. Kibar kibar ye oğlum, kibar kibar ye. Vallahi ya. Evet. <laughs> Of. Of yavaş. Minnoş sen al, Minnoş al. Al aslanım. Elimi, elimi yedisi. Hat. <laughs> Aha da bitti. Siz de rahatlayın, ben de. Bitti bitti. Doymadın mı? Allah parmaklarımı yiyecekler ya. Bunların yanında var ya, Allah etmiyor uyusam kulaklarımı yer bunlar. <laughs> Normalde günde üç öğün yer bunlar. üç dört öğün. Ama böyle ay, sanki hiç yememişler gibi yani. Hani o söz var ya, tok evin aç kedileri. Vallahi öyle ya. Sırtları kısır eşeğe dönmüş. Bak bak sırtına bak sırtına. Hele buna. Maşallah. <laughs>